Merhaba değerli dinleyiciler. Bugün sizlerle paylaşacağım hikaye, hayatınıza farklı bir bakış açısı getirecek türden. İstanbul'un kalbinde geçen cesaret, alçak gönüllülük ve gerçek zenginliğin ne olduğunu sorgulatan muhteşem bir öykü. Eğer bu tür duygu dolu, ilham verici hikayeleri seviyorsanız, lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bildirimlerinizi açın. Her hafta yeni, yüreğinizi ısıtacak hikayelerle buradayız. Şimdi gelin bu unutulmaz yolculuğa birlikte çıkalım. İstanbul'un sabahları hep aynı başlardı. Boğaz'dan esen nemli rüzgar, şehrin üzerine tuz kokulu bir örtü gibi seriliverirdi. Martıların çığlıkları, trafiğin gürültüsüyle karışır, milyonlarca insanın hayalleri, umutları ve mücadeleleri bu kadim şehrin damarlarında akardı. Fakat bu sabah kimsenin hayal bile edemeyeceği bir dönüşümün başlangıcıydı. Kerem, eski Toyota Corolla'sının direksiyonunda oturmuş, arabayı çalıştırmaya çalışıyordu. Motor öksürdü, itiraz etti. Sonunda isteksizce çalışmaya başladı. Egzozdan çıkan siyah duman arabanın son nefeslerini verdiğinin işaretiydi. yirmi altı yaşındaki genç adam yorgun gözlerini dikiz aynasına kaydırdı. Yansımasına baktı. Sakalı uzamış, gözlerinin altında koyu halkalar vardı. Dört yıldır kurye olarak çalışıyordu ve her gün on beş saat boyunca İstanbul'un kaotik trafiğinde mücadele ediyordu. Arabası herkesin hurda dediği, çürümeye yüz tutmuş metalden bir yığındı. Sağ kapısı farklı renkteydi. Tamponları yamuktu. Camları çiziklerle doluydu. Ama Kerem için bu araba çok daha fazlasıydı. Bu araba babasının ona bıraktığı son hediyeydi. Babası vefat etmeden üç gün önce hastane odasında Kerem'in eline tutuşturmuştu anahtarları. "Oğlum," demişti zayıf sesiyle, "bu araba seni her zaman eve getirir. Onu iyi bak, o da sana iyi bakar." O günden beri üç yıl geçmişti. Kerem her sabah bu arabanın motorunu çalıştırırken babasının sesini duyar gibiydi. Her virajda, her kalkışta babasıyla yaptığı son yolculuğu hatırlardı. Araba hurda olabilirdi ama içinde taşıdığı anılar paha biçilemezdi. Bu sabah teslimatları için Nişantaşı'na gidiyordu. İstanbul'un en lüks semtlerinden biri. Burası Kerem'in dünyasından çok farklıydı. Geniş caddelerde, gösterişli vitrinlerde, pahalı kafelerde sergilenen bir hayat. Kerem her gelişinde kendini yabancı hissederdi. Sanki görünmez bir cam vardı aramızda. Onların dünyasını görebiliyordu ama asla dokunamıyordu. Teşvikiye Caddesi'nde ilerlerken trafik sıkışmaya başladı. Önünde parlak siyah bir Mercedes S-Class duruyordu. Arabanın cilası öyle mükemmeldi ki, Kerem kendi eski Toyota'sının yansımasını görebiliyordu. Tezat acı vericiydi. İşte tam o anda Mercedes'in sürücüsü dışarı çıktı.
Yaklaşık elli yaşlarında pahalı bir takım elbise giyen, güneş gözlüğü takan, bakımlı saçları geriye taranmış bir adamdı. Murat Sancaktar, İstanbul'un en zengin inşaat patronlarından biri. Adı gazetelerde, dergilerde hep görülürdü. Şirketinin değeri milyarlarca lirayı bulurdu. Murat telefonla yüksek sesle konuşuyordu. "Anlaşmayı bitir, istediğim fiyatı ver. Bu işi bugün kapatacağız," diyordu otoriterlikle. Sonra telefonu kapattı ve etrafına baktı. Gözleri Kerem'in arabasına takıldı, bir an durdu, sonra gülmeye başladı. Alaycı, küçümseyici bir gülüştü. Kerem'in arabasına yaklaştı. "Bu ne böyle?" dedi yüksek sesle. Sanki herkes duymalıydı. "Hala böyle şeyler yollarda dolaşıyor mu?" Kerem camı indirdi. Yüzünde zorunlu bir gülümseme vardı. "İyi günler efendim, bir sorun mu var?" Murat arabayı baştan aşağı süzdü. "Sorun mu? Evet var. Bu şey çevre kirliliği. Egzozdan çıkan dumana bak. Hurdaya çıkarmalısın bunu." Kerem'in çenesi sıkıştı. Ama sakin kalmaya çalıştı. "Araba çalışıyor efendim. İşimi görüyor." "İşini görüyor," diye tekrarladı Murat alaycı bir sesle. "Sen bununla ne iş yapıyorsun? Kuryelik mi?" "Evet." Murat başını iki yana salladı. "Yazık, İstanbul'un göbeğinde böyle bir hurdayla ortalıkta dolaşmak. Utanmıyor musun?" Bu kelimeler Kerem'in içinde bir şeyler kırdı. Babasını hatırladı. Onun emeklerini, sevgisini. "Efendim," dedi sesini yükseltmeden ama kararlılıkla. "Bu araba benim babamın emaneti. Belki sizin gözünüzde değersiz ama benim için her şey." Murat güldü. Duygusallık, işte fakirlerin tek silahı. Bakınca anlıyorum, hayattan ne istediğini bilmeyen, rüya görmeye bile cesaret edemeyen birisin. Bu arabayla nereye gidebilirsin ki? Hayatta neyi başarabilirsin? Kerem'in eli direksiyon simidini sımsıkı kavradı. Damarları kabardı. Başarmak sadece para biriktirmekle olmuyor. İnsanlık, dürüstlük, çalışkanlık. Boş sözler, diye kesti Murat. Zengin olamayanlar kendilerini böyle avutur. Gerçek şu ki, bu dünyada sadece güç ve para konuşur. Sen şu hurdanla yollarda sürünürken, ben şirketimi büyütüyorum, insanlara emir veriyorum, şehri şekillendiriyorum. Arkalarında kornalar çalmaya başladı. Trafik kıpırdamıştı. Murat geri döndü, Mercedes'ine doğru yürüdü. Ama tam binmeden önce döndü ve Kerem'e baktı. Gözlerinde garip bir parlaklık vardı. "Sana bir teklif," dedi ani bir kararla. "İddialara girersin, gir bununla. Eğer o hurdanla beni geçebilirsen şirketim senin. Murat Sancaktar İnşaat, tüm varlıkları, milyarlarca lira, hepsi senin olacak." Kerem şaşkınlıkla baktı. "Ne? Şaka mı yapıyorsunuz?" "Hiç şaka yapmam. Ama eminim ki o enkaz burada çakılıp kalır. Bu sadece sana bir ders olacak. Hayallerin gerçekleşmeyeceğini öğrenmen için. Ne dersin? Cesaretin var mı yoksa sadece boş konuşuyorsun?"
Kerem'in kalbi hızla çarpmaya başladı. Aklı karışmıştı. Bu saçmalıktı. Bu adam sarhoş mu yoksa? Ama Murat'ın yüzündeki ciddiyet gerçekti. Gözleri meydan okuyordu. "Tamam," dedi Kerem, kendi sesinin tonuna şaşırarak. "Kabul ediyorum," Murat sırıttı. "Güzel, işte biraz kan, şimdi dinle, buradan Sarıyer'e kadar gideceğiz. Baltalimanı, Bebek, Rumeli Hisarı. Yarış değil bu, sadece normal trafikte gidiyoruz. Ama eğer beni geçersen ve önümde Sarıyer'e varırsan, pazartesi sabahı şirketin tüm evraklarını senin adına devrederim. Notere gideriz, herkes görür." "Peki geçemezsem?" "Hiçbir şey, sadece haddini bilmiş olursun. Belki o hurdayı hurdaya vermen gerektiğini anlarsın." Kerem derin bir nefes aldı. "Anlaştık." Murat Mercedes'ine bindi. Motor homurdandı, güçlü, kendinden emin. Kerem'in Toyota'sı ise hala öksürüyordu. İki araba yan yana durdu. Trafik açıldı. Murat gaza bastı ve öne fırladı. Mercedes trafiğin arasında süzülerek ilerledi. Kerem peşinden gitti. Arabası tir tir titriyordu ama Kerem onu tanıyordu. Her sesini, her tepkisini biliyordu. Vitesleri ustalıkla değiştirdi, her boşluğu kullandı. Maçka'dan geçerlerken Murat hala öndeydi. Ama Kerem vazgeçmemişti. Gözleri yola kilitliydi. Bebek'e yaklaşırken trafik yoğunlaştı. İki şeritli dar yol sahil kenarı. Boğazın mavisi sağda uzanıyordu, martılar havalanıyordu. Kerem bir açık gördü. Sağdan iki araba arasından geçti. Toyota sıkışık aralıktan güçlükle geçti. Aynalar neredeyse değiyordu. Ama geçti. Şimdi Mercedes'in hemen arkasındaydı. Murat dikiz aynasından Kerem'i gördü. Kaşları çatıldı. Gazı biraz daha fazla bastı. Ama trafik izin vermiyordu. Rumeli Hisarı'na yaklaşıyorlardı. Kerem fırsatları kolluyordu. Kalbi göğsünde deli gibi çarpıyordu. Ter alnından damlıyordu. "Baba," diye mırıldandı. "Bana yardım et. Biliyorum arabanı hurdaya çıkarmamı istemezdin. Bana güç ver." Tam o anda önlerinde bir kaza oldu. İki araba çarpıştı. Hafif bir çarpışmaydı ama yol kapandı, herkes durdu. Murat sinirle kornaya bastı, Kerem de durdu. İki sürücü arabadan indiler, bağırışıyorlardı, tartışıyorlardı. Trafik tamamen durdu. Diğer sürücüler sabırsızca bekliyorlardı. Murat camı açtı, dışarı baktı. "Ne oluyor be?" diye bağırdı. "Çekin şu arabaları." Kerem de arabasından indi, kaza yerine yürüdü. İki sürücüden biri yaşlı bir adamdı, diğeri genç bir kadındı. Kadın ağlıyordu. "Kusura bakmayın," diyordu titreyen sesle. "Çocuğum hastaydı, hastaneye aceleyle gidiyordum, fren yapamadım."
Yaşlı adam öfkeliydi. Acelen de olsa dikkatli olman lazım. Arabam yeni. Kerem araya girdi. Efendim lütfen sakin olun. Kaza oldu, tartışmak bir şeyi değiştirmez. Polisi aramalısınız, kasko falan. Sen karışma diye bağırdı yaşlı adam. Ama sonra Kerem kadına döndü. Çocuğunuz nerede? Kadın arka koltuğu işaret etti. Kerem baktı. Küçük bir çocuk oturuyordu. Yüzü kıpkırmızıydı, nefes almakta zorlanıyordu. Astım krizi geçiriyor, dedi kadın çaresizce. İlacı evde unuttum, hastaneye gitmem lazım. Kerem hemen karar verdi. Gelin sizi ben götüreyim, çok daha hızlı olur. Kadın şaşırdı. Ama siz... Sorun değil, hemen gelin. Kerem kadın ve çocuğu Toyota'ya bindirdi. Sonra yaşlı adama döndü. Efendim lütfen bekleyin, polis gelecek. Bu kadının çocuğu hasta, öncelik bu. Sonra Murat'ın arabasına doğru baktı. Murat camdan izliyordu. Yüzünde okunmaz bir ifade vardı. Kerem arabasına bindi, çocuğa baktı. Merak etme evladım, seni hemen hastaneye götüreceğim. Motor çalıştı. Kerem yolun kenarından dar boşluklardan geçerek ilerlemeye başladı. Arka koltukta çocuk hırıltılı nefesler alıyordu. Anne çocuğun elini tutuyordu, gözyaşları dökülüyordu. Acıkara Hastanesi'ne gitmemiz lazım, dedi kadın. Biliyorum çok yakın, dayanın. Kerem gaza bastı. Eski Toyota homurdandı, direniyordu ama Kerem onu zorluyordu. Sarıyer'den geçtiler, hastaneye yaklaşıyorlardı. Tam o sırada Kerem dikiz aynasından baktı. Murat'ın Mercedes'i hala arkalarındaydı, takip ediyordu. Hastaneye vardılar. Kerem acil servisin önüne park etti. Kadın ve çocuğu indirdi. Hemşireler koşarak geldi, çocuğu sedyeye yatırdılar, içeri götürdüler. Kadın Kerem'e döndü. Gözleri doluydu. Nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum. Siz, siz bizi kurtardınız, adınız ne? Kerem, önemli değil, önemli olan çocuğunuzun iyileşmesi. Gidin yanına. Kadın başını salladı ve koşarak içeri girdi. Kerem kaldırımda durdu. Nefes almaya çalıştı. Elleri titriyordu. Sonra döndü ve Murat'ın Mercedes'inin hastane önünde durduğunu gördü. Murat arabadan indi. Yavaşça Kerem'e doğru yürüdü. Yüzü sertti ama gözlerinde farklı bir şey vardı. Yarışı kaybettin, dedi Murat soğuk bir sesle. Sarıyer'e varmadın. Kerem ona baktı. Yorgundu ama huzurluydu. Biliyorum ama bu önemli değildi. Çocuğun hayatı önemliydi. Murat yaklaştı. Sessizce durdu. Sonra derin bir nefes aldı. Biliyor musun, ben de bir zamanlar senin gibiydim. Kerem şaşırdı. Siz mi? Evet. İnanması zor değil mi? Şimdi böyle pahalı takım elbiselerle, lüks arabalarla dolaşıyorum. Ama eskiden ben de fakirlik nedir bilirdim. Babam işçiydi. Hademelik yapardı bir okulda. Biz Gazi Osman Paşa'da iki odalı bir evde kalırdık. Anam hasta olduğunda parasızlıktan tedavi ettirememiştik. Kerem sessizce dinledi, Murat devam etti.
Annem öldüğünde on dört yaşındaydım. Babam bir ay sonra intihar etti. Ben yalnız kaldım. Sokaklarda çalıştım, yerlerde sürünerek insanlardan dayak yiyerek aşağılanarak büyüdüm. Kendime yemin ettim. Bir gün zengin olacağım dedim. Ve oldum. Her şeyi yaptım. Borç aldım, riskler aldım, insanları kullandım, bazen yanlış şeyler yaptım. Ama zengin oldum. Durdu, boğaza baktı. Martılar hala çığlık atıyordu. Ama zengin oldukça içimdeki bir şey öldü. Duygularımı kaybettim. İnsanları sadece araç olarak görmeye başladım. Paramın gücüyle her şeyi kontrol edebileceğimi sandım. Kibrimin doruğuna çıktım. Kerem'e döndü, gözleri doluydu. Bugün sana o teklifi yaptığımda seni aşağılamak istemiştim. Sana hayatın acımasız olduğunu göstermek istemiştim. Ama sen, sen farklısın. O çocuğu kurtarmak için yarışı bıraktın. Paranın, rekabetin, gururun hiç önemi olmadı senin için. O anda sadece bir çocuğun hayatı vardı. Kerem hala konuşmuyordu. Murat'ın sesindeki kırılmayı duyuyordu. Biliyor musun ne hatırladım? Anam hasta olduğunda komşumuz bir adam bizi arabasına almıştı. Eski, kırık dökük bir arabası vardı. Ama bizi götürmüştü hastaneye. Annem kurtulamamıştı ama o adamın nezaketi, şefkati hiç unutmamıştım. Sen de bugün aynısını yaptın. Bana kaybettiğim bir şeyi hatırlattın. İnsanlık, merhamet. Sessizlik oldu. Sadece rüzgarın sesi ve uzaktan gelen trafik gürültüsü. Sonra Murat cebinden bir kartvizit çıkardı. Kerem'e uzattı. Yarın sabah ofisime gel. Avukatım seninle görüşecek. Kerem şaşkınlıkla baktı. Ama, ama ben kaybettim. Sarıyer'e. Sen kazandın dedi Murat. Gözleri artık yaşlarla doluydu. Yarışı kaybettin ama asıl sınavı kazandın. Gerçek bir insanın, asil bir kalbin sınavını. Ben sözümü tutuyorum. Şirket senin. Kerem'in ağzı açık kaldı. Olamaz. Bu, bu çok fazla. Ben, ben ne yapacağımı bilmem. Şirket nasıl yönetilir? Murat hafifçe gülümsedi. İlk defa gerçek bir gülümsemeydi. Bana güven, seni eğiteceğim. İşi öğretmenin yanında, hayatı da öğretmen. İki ortağız artık. Ben deneyimi, sen kalbi getiriyorsun. Belki ben de senin gibi olmayı yeniden öğrenirim. Kerem'in gözleri doldu. İnanamıyordu. Tüm hayatı bir anda değişmişti. Ama sonra babasını hatırladı. Eski Toyota'ya baktı, hurda arabaya. Peki arabam? Murat baktı Toyota'ya. Çizikler, paslar, yamalar. O arabanı satma çünkü o sadece metal değil. O senin hikayenin, babanın sevgisinin. İnsan nereden geldiğini asla unutmamalı. Zenginlik geçici ama değerler kalıcı. Kerem başını salladı. Gözyaşları yanaklarından süzüldü. O anda hastaneden kadın çıktı. Yüzünde büyük bir gülümseme vardı.
Kerem Bey, çocuğum iyi. Doktorlar müdahale etti. Şimdi iyi. Sizin sayenizde hayatımı kurtardınız. Kerem gülümsedi. Önemli değil. Geçmiş olsun. Kadın yaklaştı, Kerem'in ellerini tuttu. Allah sizden razı olsun. Siz bir meleksiniz. Murat bu sahneyi izledi. Kalbinde bir şeyler kımıldadı. Yıllar sonra ilk kez gerçekten bir şey hissediyordu. Sevgi, merhamet, bağlantı. Kadın gittikten sonra Murat Kerem'e döndü. Yarın saat dokuzda ofiste olmanı bekliyorum. Hayatın değişecek Kerem ama söz ver bana. Bu değişim seni asla değiştirmeyecek. İçindeki bu altın kalbi kaybetmeyeceksin. Söz veriyorum, dedi Kerem içtenlikle. İki adam tokalaştı. Sonra Murat Mercedes'ine bindi. Ama gitmeden önce camı açtı. Bu arada, dedi hafif gülümseyerek, o Toyota'nı bir tamirciye götür. Motor bakımını ben ödüyorum. Hurda olabilir ama çalışması lazım. Kerem güldü. İlk defa o gün gerçekten güldü. Murat uzaklaştı. Kerem kaldırımda durdu, etrafına baktı. İstanbul'un sesleri, kokuları, hayatı etrafını sardı. Boğaz'ın mavi suları güneşte parıldıyordu. Gökyüzü açıktı. O gece Kerem küçük dairesine döndüğünde babasının fotoğrafına baktı. "Baba," dedi sessizce, "bugün bir mucize yaşadım. Ama biliyorum asıl mucize senin bana bıraktığın değerlerdi. Dürüstlük, şefkat, alçak gönüllülük. Zengin olabilirim ama bu değerleri asla kaybetmeyeceğim. Sana söz veriyorum." Fotoğraf sessizce tebessüm ediyordu. Ertesi gün Kerem Murat'ın ofisine gitti. Görkemli bir binaydı. Asansörle en üst kata çıktı. Murat onu bekliyordu. "Hoş geldin ortak," dedi sıcak bir şekilde. Avukatlar geldi, evraklar imzalandı. Şirketin yüzde ellisi Kerem'e devredildi. Murat kendi payını da sakladı. "Birlikte çalışacağız," dedi. "Sen bana insanlığı, ben sana işi öğreteceğim." Aylar geçti. Kerem çok şey öğrendi. Yönetim, finans, planlama. Ama hiç değişmedi. Hala eski Toyota'sıyla işe geliyordu. Çalışanlarına saygıyla davranıyordu. Şirketin kârından bir kısmını hayır işlerine ayırdı. Fakir çocuklar için burs kurdu. Hastanelere bağış yaptı. Murat ise değişti. Daha yumuşak, daha merhametli, daha insan oldu. Çalışanlarıyla konuşmaya başladı. Onların sorunlarını dinledi. İlk defa parasının kendisine mutluluk getirmediğini ama insanlara yardım etmenin mutluluk getirdiğini anladı. Bir gün ikisi birlikte Boğaz'da yürüyorlardı. Murat durdu, suya baktı. "Kerem," dedi düşünceli bir sesle, "sana bir şey söylemek istiyorum." "Evet." "O gün seni test ettiğimi sanıyordum. Ama aslında test edilen bendim. Sen bana ayna tuttun. Kim olduğumu, neyi kaybettiğimi gösterdin ve beni kurtardın. Tıpkı o çocuğu kurtardığın gibi." Kerem gülümsedi. "Biz birbirimizi kurtardık. Belki de bu hayatın amacı bu," dedi Murat. "Birbirimize dokunmak, birbirimizi dönüştürmek. Paramız, arabalarımız, şirketlerimiz sadece birer araç. Ama asıl değer insanda."
Kesinlikle, dedi Kerem. İki adam yürümeye devam etti. Martılar başlarının üzerinde uçuyordu. Güneş batıyordu, İstanbul'un üzerine altın bir ışık serpiyor. O akşam Kerem babasının mezarını ziyaret etti. Toyota'yla gitti. Araba artık bakımlıydı, motor düzgün çalışıyordu ama hala aynı arabadı. Hala aynı anıları taşıyordu. Mezarın başında diz çöktü. Baba, dedi, zengin oldum ama senin öğrettiğin değerleri hiç kaybetmedim. Çünkü asıl zenginlik burada. Kalbine dokundu. Para gelir gider ama sevgi, şefkat, dürüstlük kalıcıdır. Bunu bana sen öğrettin ve ben bu dersi hiç unutmayacağım. Rüzgar hafifçe esti. Sanki babası cevap veriyordu. Kerem arabasına döndü. Motor çalıştırdı. Hurda araba değildi artık gözünde. Bir hazineydi. Hayatının en değerli parçasıydı. İstanbul'un ışıkları teker teker yanıyordu. Şehir yaşıyordu, nefes alıyordu. Ve bu şehirde iki adam vardı ki hayatlarını sonsuza dek değiştirmişlerdi. Biri fakir, diğeri zengin. Ama ikisi de öğrenmişti ki gerçek zenginlik maddi şeylerde değil, kalplerdedir. Değerli dinleyiciler, bu muhteşem hikaye burada sona eriyor. Kerem ve Murat'ın yolculuğu bize çok şey öğretti. Alçak gönüllülük, merhamet ve insanlık değerlerinin para ve güçten çok daha değerli olduğunu. Hayat bazen en beklenmedik anlarda, en sıradan görünen insanlar aracılığıyla bize en büyük dersleri verir. Eğer bu hikaye sizin yüreğinize dokunduğu kadar benim yüreğime de dokunduysa, lütfen kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Her hafta böyle ilham verici, duygu dolu hikayelerle sizlerleyim. Yorumlarda bu hikaye hakkında neler düşündüğünüzü benimle paylaşın. Siz de hayatınızda böyle anlamlı bir deneyim yaşadınız mı? Bir sonraki hikayemizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, birbirinize iyi davranın. Hoşça kalın.